Semi Bey, İKA Events olarak WorldFood Fuarı'nın otuz ikincisini düzenliyorsunuz. Fuarın detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
Bugün WorldFood İstanbul Fuarı'nı biz kendi içimizde Türkiye'nin en köklü ve en sürdürülebilir ve en istikrarlı gıda fuarı organizasyonu olarak nitelendiriliyoruz ve bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün burada kapılarımızı otuz ikinci sefer açmış bulunuyoruz ve son derece güzel sonuçlar aldığımızı daha ilk günden görebiliyoruz. WorldFood İstanbul'un otuz iki yıllık tarihine baktığınız zaman kuruluş amacı ve misyonu Türkiye'deki üreticilerin ihracat potansiyelini arttırmak ve ülke ekonomisine doğrudan katkıda bulunabilmek. Geçen yıla baktığımız zaman dört günlük süreç içerisinde yirmi yedi binden fazla toplantıya ön ayak olduğumuzu ve bu toplantıların sonucunda bir buçuk milyar euroluk bir iş hacmine sebep olduğumuzu görüyoruz bir yıllık süreçte. Bu yılki hedeflere baktığımız zaman ziyaretçi sayımızdaki büyümeye oranla, ki geçen sene altmış beş bin ziyaretçimiz vardı, bu sene en azından yetmiş beş seksen binlere ulaşabileceğini görebiliyoruz önden yaptığımız araştırmalar ve gelen taleplerle. Bu sefer iş hacmimizi bir buçuk milyar eurodan iki milyar eurolara çıkarabileceğimizi öngörüyoruz. Yabancı ziyaretçi oranımız geçen sene yirmi bin seviyesindeydi. Bu sefer bunu yirmi beş otuz binlere çekeceğimizi düşünüyoruz. Katılımcı sayılarına baktığımız vakit geçen sene kırkın üzerinde ülkeden yaklaşık bin yüz tane katılımcı vardı. Bu sene kırk beşin üzerinde ülkeden bin üç yüz katılımcı var. Yani her sene baktığınız zaman adım adım üzerine koyan, boyutlarını büyüten, uluslararası pencerede hizmet sunmaya başlayan, artık uluslararası fuarlarla aynı ligde bulunan bir fuar konumuna geldik. Bugün burada ilk gün itibariyle de bu rakamların sahaya yansıdığını gördüğümüz için son derece mutluyuz.
Sektörden başkanlarla birlikte gıda sektörünü ve iki bin yirmi beş yol haritasını tartıştığınız panelle ilgili neler söylemek istersiniz?
Sektördeki başkanlar Türkiye Gıda Platformu adı altında bir çatı kurdular ve sektörün tümüne yön veren bir platform oluşum haline geldiler ve biz kendileriyle yaklaşık iki yıllık bir işbirlikleri içerisindeyiz ve bu işbirlikteliğinden itibaren fuarımızın büyümesi son derece hızlandı. Neden? Çünkü onlarla yaptığımız işbirliğiyle sektörün tümüne hitap eden, tümünün sorunlarını ve beklentilerini dinleyebilen, görebilen bir platform haline geldik ve buradaki beklentileri burada sahaya yansıtmak adı adına WorldFood İstanbul Fuar'da güzel bir platform oldu. Biz sadece buradaki söyleşide değil, sene boyunca sektördeki tüm paydaşların neler beklediğini istişare ediyoruz ve bütün adımlarımızı ona göre yapıyoruz. Yatırımcılarımızı ona göre yapıyoruz, ziyaretçi çalışmalarımızı ona göre yapıyoruz, söyleşilerimizi, panellerimizi ona göre yapıyoruz, tartışılması gereken konuları ona göre belirliyoruz. Burada yapılan bütün konuşmalar aslında bir yıllık bir planlamanın sonucuydu. Son derece verimliydi çünkü tüm başkanlarım kendi bölgesinden yola çıkarak ülkenin tümüne hitap eden sorunları dile getirdi. Sizlerin ve basının aracılığıyla bunların da duyulabilecek olması, istişare edilebilecek olması muhteşem bir gelişme bizim adımıza. Çünkü World Food'un amacı dediğim gibi hem üretim potansiyelini artırmak, ülke ekonomisine katkıda bulunabilmek, hem de aynı zamanda sektörün tüm sorunlarına çözüm giderebilen, Yeniliklerin tartışılabildiği, inovasyonların konuşulabildiğini, sektörün önüne tıkayan süreçlerin açılabileceği bir platform haline getirebilmek. Panel son derece başarılıydı çünkü buna aracılık etti. Biz çok memnunuz kendileriyle bir işbirliği içinde bulunabilmekten çünkü sektörün tüm paydaşlarına dokunabilir pozisyondayız. İleriki günlerde bunun daha da iyisini yapmayı hedefliyoruz.
Geçtiğimiz yıla göre fuardaki yenilikler neler? Önümüzdeki yıl bizleri neler bekliyor?
Geçtiğimiz yıla göre fuardaki en büyük yenilik yabancı katılımcı sayısının artması diyebilirim. Geçen sene çünkü otuz farklı ülkeden pavilyon vardı. Yani milli katılım anlamında pavilyon vardı. Bu talebin arttığını görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin büyüyen ihracat potansiyeli, yurt dışındaki büyüyen ithalat potansiyelini karşılayan seviyede olduğu için artık o insanlar Türkiye'ye gelmeyi seçiyorlar. Türkiye'de bir pazar var ve Türkiye'deki üretim kapasitesi bunu karşılamaya yetiyor. Bu insanların da buraya gelip ticaret yapabileceğini görmeleri, artan sayıda katılım göstermeleri fuarın uluslararası olması anlamında çok büyük bir kıstas. Çünkü bizim bütün amacımız yurt dışında hatırı sayılır birkaç tane büyük fuardan bu bölgede bir rakip yaratabilmek ve WorldFood artık o lige girdi diyebiliriz. En büyük farklılık uluslararası ziyaretçi ve katılımcı sayısında görülebilen, gözle görülebilir büyümedir. Bu çünkü fuara kalite olarak yansıyor. Bizim en mutlu olduğumuz konu bu açıkçası.
Son olarak ihracat anlamında bu fuarla hedeflediğiniz ülkeler hangileri?
Dünyanın tümü diyebilirim aslında ama bölge olarak yakın coğrafyalara tabii de daha çok hitap ediyoruz. Baktığımız zaman Türkiye'nin Orta Doğu'ya olan yakınlığı, orayla olan ticari ilişkileri, mesafenin kısa oluşu, maliyetlerin düşük olması tabii ki bizi birinci pazar yapıyor. Ama biz kendimizi bir uluslararası buluşma noktası olarak görüyoruz. Yani Güney Amerika'dan gelen bir adam Asya'nın ta öbür ucundaki bir adamla gelip burada buluşup işbirliği yapabilir. Dolayısıyla hedef ülke bizim için herkes. Buraya katılır, buradan bir alıcı bulur, satıcı bulur. İlla Türkiye pazarına satış yapmak zorunda değil veya illa Türk bir üretici yakın coğrafyadan sadece işte maliyetleri daha uygun olduğu için veya işte ürün kendini satabildiği için böyle bakmıyoruz olaya. Biz uluslararası bir buluşma platformu olarak bakıyoruz WorldFood İstanbul'a. Dünyanın her yeri bizim için hedeftir ama tabii ki her şey doğal nizamında gelişiyor. Bulunduğun coğrafyadaki en yakın bölgeler senin için birincil hedef haline geliyor ama baktığınız zaman bugün dokuz yüz tane yabancı satın almacı ağırlıyoruz biz burada. Bunların yaklaşık iki yüz tanesi Güney Amerika'dan gelmiş. Bu muhteşem bir şey. Ta Güney Amerika'dan kalkıyor buraya geliyor. Burada bir iş fırsatı buluyor. İlla Türkiye ile iş yapacak diye değil. Belki İtalya ile yapacak, belki Fransa ile, belki Birleşik Arap Emirlikleri ile ama sen ne kadar organize bir buluşma noktası haline getirebilirsen bu fuarı o kadar markalaşıyorsun. Bizim hedefimiz kuruluşumuzdan beri buydu. E bugün itibariyle de tarihimizin en büyük, en verimli fuarını yaptığımızı söyleyebilirim. Misyonumuz da bundan sonra bunu arttırarak gelişmek, dünyanın tümüne ulaşabilmek. Böyle ifade edebilirim.